Herkese merhaba. Bir zamanlar insanlığın beşiği olan Afrika, günümüzde insan hayatı için en tehlikeli yerler arasında yer alıyor. Bu topraklar dünyanın en zengin doğal kaynaklarına sahip. Yine de bölgede yaşayan insanlar hem birçok tehlikeyle hem de fakirlikle karşı karşıyalar. Peki bu gizemli kıta hakkında yeterince şey biliyor muyuz? Örneğin hatalı haritalama nedeniyle yıllardır Afrika'nın büyüklüğü konusunda yanlış bir algıya sahiptik. Bugün neredeyse Afrika'nın ikiye bölüneceği ve bu sürecin çoktan başladığını anlatan haberler duyuyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere Afrika kıtası ile ilgili bilmediğiniz bazı gerçeklerden ve Afrika'nın ikiye bölünmesinin ne anlama geldiğinden bahsedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Afrika hem başlangıç meridyeni hem de ekvator tarafından kesilen dünyanın en merkezi kıtasıdır. Bu nedenle kıtanın dünyanın en sıcak bölgelerine ev sahipliği yapması oldukça normaldir. Bu sıcak bölgelerin ne kadar büyük olduğunu düşündüğümüzde dünyadaki hiçbir yerin Afrika ile kıyaslanamayacağını görebiliriz. Ancak Afrika aynı zamanda tuhaf zıtlıkların ve beklenmedik olayların yaşandığı da bir yerdir. Örneğin dünyanın en fakir on ülkesi Afrika'da bulunur ve bu da Afrika'yı en fakir nüfusa sahip kıta yapar. Öte yandan kıta aynı zamanda gezegenin değerli maden kaynaklarının üçte birini barındırır. Yaygın yoksulluğun ve zaman zaman yaşanan kıtlıkların yanı sıra kıtada bir de Gabon'un başkenti Libreville gibi şehirler mevcuttur. Bu şehir iki binli yılların başında dünyanın en pahalı şehirleri listesinin başında yer aldı. Ancak bir de Somali'nin başkenti ve dünyanın en tehlikeli şehirlerinden biri olan Mogadişu'ya bakın. Kıtadaki etnik grupların sayısının beş yüz ila üç bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Bu bölgede iki binden fazla dil konuşuluyor. Arapça ise en çok konuşulan dil olarak ilk sırada geliyor ve onu yüz otuz milyon konuşmacı ile İngilizce takip ediyor. Diğer dillerse Swahili, Fransızca, Berberi, Hausa ve Portekizce olarak sıralanıyor. Günümüzde Afrika'nın toplam nüfusu yaklaşık bir buçuk milyardır ve analistler bu sayının iki bin elli yılına kadar ikiye katlanacağını düşünüyorlar. Kıtadaki en kalabalık ülke ise yaklaşık yüz doksan bir milyonluk nüfusuyla Nijerya'dır. Ancak Afrika'nın en büyük şehri on milyondan fazla insanı barındıran Mısır'ın başkenti Kahire'dir. Şaşırtıcı bir şekilde Nijerya dünyadaki en yüksek ikiz doğum oranına sahip. Nijerya'da her bin doğumdan yaklaşık ellisi ikiz ve bu oran dünya ortalamasının yaklaşık iki katı. Bir diğer yandan yıllar içinde Afrika'daki ortalama yaşam süresi otuz dokuz yıldan altmış dörde çıktı. Ancak bu yine de dünya çapındaki en düşük yaşam oranlarından biri. Üstelik kıtanın nüfusu çok genç. Hatta nüfusun yarısından fazlası yirmi beş yaşın altında.
Bir diğer konuysa din. Afrika'daki en yaygın din İslam. İkinci sırada ise Hristiyanlık var. Ayrıca ne yazık ki Afrika nüfusunun yaklaşık yüzde kırkı okuma yazma bilmiyor. Etiyopya, Çad, Gambiya ve Sierra Leone gibi ülkeler de bu listenin başında yer alıyor. Kıta nüfusunun yalnızca yüzde otuz biri orta öğretime sahip. Yine de dünyanın en eski üniversitelerinden biri Mali'nin Timbuktu şehrinde yer alıyor. Bu üniversite on ikinci yüzyılda kurulmuş ve birçok öğrenci yetiştirmiş. Pekala, şimdiye kadar kıtanın çelişkilerle dolu olduğunu anlamış olabilirsiniz. Ancak dahası var. Afrika denildiğinde akla gelen en önemli figürlerden biri de Mısır piramitleridir. Ancak Sudan'da Mısır'ın iki katı kadar piramit bulunduğunu biliyor muydunuz? Farklı tahminlere göre bu piramitlerin sayısı iki yüz elli civarındadır. Yapıların boyutları ise çok daha küçüktür ve bu nedenle de pek popüler değillerdir. Peki tüm bunlar haritada gördüğümüz çok da büyük olmayan bir kıtaya nasıl sığıyor? Yani bu kadar çeşitlilik nasıl tek bir yerde toplanmış? Aslında bu konuyla ilgili odaklanmamız gereken ilk nokta kıtanın büyüklüğü. Diğer kıtalarla karşılaştırıldığında Afrika aslında haritalarda gördüğümüzden çok daha büyük bir kara parçasıdır. Ve merak etmeyin, burada Amerika'nın oyunlarından bahsetmiyoruz. Öncelikle bilimsel verilere bir göz atalım. Afrika'nın yüz ölçümü otuz milyon üç yüz yetmiş bin kilometre karedir. Bu da Afrika'nın A B D'den neredeyse dört kat daha büyük olduğu anlamına geliyor. Peki haritada bunu neden göremiyoruz? Sorun şu ki alıştığımız dünya haritası gezegenimizin yalnızca basitleştirilmiş bir temsilidir. Dünyanın mükemmel bir düzlemsel haritası yoktur. Bunun sebebi ise dünyanın küresel şeklidir. Düz haritalarda kıtaları gerçek boyutlarını yansıtacak şekilde tasvir etmek kesinlikle imkansızdır çünkü bir kürenin yüzeyi bir düzlemde bozulma olmadan temsil edilemez. Örneğin günümüz dünyasının ana standart kartografik projeksiyonlarından biri Mercator projeksiyonudur. Flaman coğrafyacı ve haritacı Gerardus Mercator tarafından bin beş yüz altmış dokuzda geliştirilen projeksiyon günümüzde deniz navigasyonu için bir standart olarak kabul edilmeye devam ediyor. Projeksiyon ayrıca coğrafya derslerinde gördüğümüz, hatta Google Maps tarafından kullanılan haritanın da ta kendidir. Bu sistem navigasyon için oldukça uygundur ancak belirli alanlarda yetersiz olduğunu da kabul etmeliyiz. Örneğin şu iki yere bir bakın. Normalde Kongo'dan daha küçük olan Grönland bu haritada devasa görünüyor. Bu nedenle çoğu insan Afrika'nın gerçekte ne kadar büyük olduğunu fark edemiyor. Öyleyse gerçeği duymaya hazır olun. Afrika kıtası A B D, Çin, Hindistan ve neredeyse tüm Avrupa'nın toplam alanlarından daha büyüktür. Örneğin Afrika'ya üç Kanada rahatlıkla sığabilir. Hatta Hindistan bile Afrika topraklarına yerleştirildiğinde küçük bir ada gibi görünecektir. Dahası Sahra Çölü tek başına A B D'nin kıtasal kısmının tamamını barındırabilir ve yine de tamamını dolduramaz.
Şimdi de bu devasa kıtanın derinliklerine inelim ve Afrika'nın şu anki şeklini tam olarak ne zaman aldığına bir bakalım. Sonuçta kıta oldukça tanınabilir bir şekle sahip. Peki kıta geçmişte nasıl görünüyordu? Tektonik plakaların dünya üzerinde yaklaşık her beş yüz milyon yılda bir gerçekleştirdikleri hareketlerle gezegenin kara kütlesinin tamamını birleştiren bir süper kıta oluşturduğunu hatırlayalım. Örneğin bilim insanları Pangea adı verilen son süper kıta hakkında birçok veriye sahipler. Bu süper kıta yaklaşık yüz doksan ila yüz otuz beş milyon yıl önce başlayan Jura döneminde parçalanmaya başlamıştır. on dokuz milyon yıl önce ise Afrika'nın kuzeye doğru sürüklendiği ve Avrasya kara kütlesine yaklaştığı belirlenmiştir. O zamanlarda bölgede Antik Tethys Okyanusu'nu iki parçaya bölen geniş bir kıstak ortaya çıktı ve yapı iki kıta arasında bir köprü görevi görmeye başladı. Ancak bölünme öncesinde Gondwana'ya bakarsanız Afrika'nın ana hatlarını kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Öte yandan kıtanın daha önceki süper kıta oluşum döngüleri sırasında da benzer bir şekle sahip olması oldukça muhtemel görülüyor. Ancak zamanda ne kadar geriye gidersek veriler o kadar azalıyor. Sonuçta tarihte bildiğimiz kıtaların olmadığı ve dünyanın yalnızca etrafa dağılmış büyük kara parçalarından oluştuğu bir dönem vardı. Öyle ki bu süreçlerin izleri hala görülebilmektedir. Örneğin sıra dağlar ve platolar, tektonik plakaların sürüklenmeleri sırasında birbirlerinden kaçamayan ve bu nedenle çarpışarak büyük miktarda kayayı yukarı doğru iten toprak parçalarından oluşmuştur. Ancak Afrika'nın tam anlamıyla çatladığı yerler de var. Kısa bir süre önce, yani iki bin on sekizde medya kuruluşları Afrika'da oluşan büyük bir çatlak kıtayı ikiye bölebilir gibi manşetlerle endişe verici haberler yapmaya başladılar. Aslında bu haberler pek gerçekçi görünmüyordu ancak yine de bahsedilen şey doğruydu. İlk raporlar Kenya, Etiyopya ve Tanzanya'dan geldi. Dehşet verici görüntüler birçok ülkede ciddi çatlaklar oluştuğunu gösteriyordu. Havadan çekilen görüntülerde yolları ve tarlaları ayıran, bazı bölümleri onlarca metre genişliğe ulaşabilen büyük bir yarık görülüyordu. Hatta yerel insanlar ellerindeki kaynaklarla delikleri doldurmaya çalışıyorlardı. Ancak tabii bunun işe yaraması mümkün değildi. Peki gerçek tam olarak nedir? Oldukça net bir şekilde burada yeni bir jeolojik yapının oluştuğunu söyleyebiliriz. Aslında bilim insanları kıtanın altındaki tektonik süreçlerin uzun zamandır farkındalardı ancak kimse zamanlama konusunda fikir sahibi değildi. Bu da doğal olarak şu soruyu gündeme getiriyor. Afrika eninde sonunda bölünecek mi ve eğer öyleyse bu ne zaman olacak? Bu soruyu yanıtlamak için öncelikle bölgenin tektonik levhalarına bakmamız gerekiyor.
Bu devasa uçurum Doğu Afrika Rifti olarak bilinen bir çöküntüye yol açıyor. Bazı tahminlere göre yarık, Kızıldeniz'den Mozambik'e kadar yedi bin kilometrelik bir alanı kaplıyor. Öte yandan net bir şekilde bildiğimiz üzere Afrika çatlağı dokuz ülkeyi kapsayan küresel bir olgudur. Bu ülkeler Mozambik, Malawi, Tanzanya, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Burundi, Ruanda, Uganda, Kenya ve Etiyopya'dır. Çatlakların her biri Victoria Gölü'nü batıdan ve doğudan kapsayan çatallı bir yapıya sahiptir. Ayrıca Doğu Afrika Rifti yaklaşık otuz beş milyon yıl önce kıtanın doğu kesiminde Arabistan'la Afrika boynuzu arasında oluşmaya başlamıştır. Bu süreç ilk olarak dünya mantosunun en sıcak ve esnek kısmı olan astenosferden gelen ısı dalgalanmaları nedeniyle Kenya ile Etiyopya arasında oluşmuştur. Bu ısı dünyanın kabuğunun genişlemesine ve yükselmesine neden olarak kıtayı tam anlamıyla çatlatmıştır. Örneğin Afrika'nın en yüksek zirvesi olan Kilimanjaro Dağı'nın oluşumuna yol açan güçlü volkanik aktivite de bu olayın bir sonucudur. NASA Dünya Gözlemevi'ne göre Doğu Afrika yarığı güneye doğru genişleyerek yirmi beş milyon yıl önce Kuzey Kenya'ya ulaşmış. Sonrasında Somali tektonik plakası Doğu Afrika'daki yarık boyunca kıtanın daha büyük ve daha eski bölümü olan Nubia tektonik plakasından doğuya doğru ilerlemiş. Günümüzde Somali ve Nubia levhaları Arap levhasından kuzeye doğru ayrılıyor. Bu plakalar Etiyopya'nın Afar bölgesinde kesişerek Y şeklinde bir yarık sistemi oluşturuyor. Batı yarığı da Uganda'dan Malawi'ye kadar genişliyor. Doğu koluysa oldukça kurak. Öte yandan batı kolu yeşilliklerle dolu. Örneğin Kongo'daki tropik ormanlara bir bakın. Doğu ve batıdaki yarıkların varlığı, deprem bölgeleri ve volkanların keşfi Afrika'nın yavaş yavaş bölündüğünü ve yılda altı virgül otuz beş milimetreden fazla hareket ettiğini gösteriyor. Afrika'nın potansiyel bölünmesine gelince bunun nasıl olabileceğine dair çok sayıda teori mevcut. Senaryolardan birine göre Somali levhasının önemli bir kısmı Afrika kıtasının geri kalanından ayrılarak bir deniz oluşturacak. Bazı bilimsel bulgulara göre bu yeni kara kütlesi Somali, Eritre, Cibuti'nin yanı sıra Etiyopya, Kenya, Tanzanya ve Mozambik'in doğu kısımlarını da kapsayacak. Bir diğer senaryo ise Tanzanya ve Mozambik'in yalnızca doğu kısımlarının ayrılacağını öne sürüyor. Bununla birlikte mevcut Afrika kıtasının büyük çoğunluğu sağlam kalacak. Yine de oldukça büyük bir toprak parçası kıtadan ayrılacak. Peki bu yeni bölge bir ada mı sayılacak yoksa küçük bir kıta olarak mı görülecek? Bunun cevabını yaklaşık elli milyon yıl sonra öğreneceğiz. Her şey bir yana Afrika'nın asla bölünmemesi de mümkün. Şöyle ki yarıkları yönlendiren jeolojik kuvvetler Somali ve Nubya levhalarını bölmek için yeterince güçlü ve hızlı olmayabilir. Buna benzer bir örnek Kuzey Amerika'da oluşan üç bin kilometre boyutundaki Orta Kıta yarığıdır. Bilim insanları ayrılma sürecinin şu anki hızda devam edip etmeyeceğinden emin değiller. Yani bu hareket bir şekilde hızlanabilir veya durabilir. Yine de bu ayrılmanın milyonlarca yıl süreceği kesin.
Tabii Afrika kıtasının derinlikleri yıkıcı güçlerden fazlasını taşıyor. Tahminlere göre dünyadaki doğal kaynakların yaklaşık üçte biri Afrika kıtasında bulunuyor ve Sahra'nın güneyindeki bölge kullanılamaz bir halde. Ancak burada sadece petrol, gaz ve kömür gibi minerallerden bahsetmiyoruz. Kıtada son derece nadir kimyasal bileşiklerin üretildiği devasa bir alan var. Bugüne kadar jeologlar bu bileşikleri dünyanın başka hiçbir yerinde bulamadılar. Buna en iyi örnek Columbite Tantalite veya kısaca koltandır. Bu metal modern elektronik üretiminin vazgeçilmez bir parçasıdır. Tüm Afrika kıtasının en değerli ihracatlarından biri olarak kabul edilen ısıya dayanıklı doğal oluşum, küresel koltan rezervlerinin yüzde seksenini oluşturuyor. Bu rezervlerin çoğunluğuysa Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde yer alıyor. Bir diğer örnek ise alüminyum üretiminin ana ham maddesi olan boksit. Boksit yataklarının büyük bir bölümü Gine Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Aslında küresel boksit rezervlerinin yüzde kırka kadarı buradadır. Geriye kalan yüzde yedi ila yüzde dokuzluk rezervlerse yakınlardaki Kamerun ve Mali'de yoğunlaşmıştır. Ayrıca gezegendeki elmasların çoğu da Afrika'dan çıkarılır. Botswana, elmas üretiminde Rusya'dan sonra dünyada ikinci sırada yer alır. Yine de tüm bunlar kıtanın maden zenginliğinin sadece küçük bir kısmı. Tüm bu zenginliklere ve çeşitliliğe rağmen Afrika ülkelerinin karşı karşıya olduğu tehlikeleri ve bu ülkelerde yaşanan kötü olayları hepimiz biliyoruz. Aslında bakarsanız bu pek de beklenmedik bir şey değil. İnsanoğlunun açgözlülüğünü göz önünde bulundurduğumuzda devletlerin ve şirketlerin Afrika'nın kaynaklarını kullanmak için her yola başvurması oldukça normal. Tabii bu durum hem bölgedeki insanlar hem de doğa için büyük sonuçlara yol açıyor.